Bu video siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı hazırlanmıştır. Kesinlikle reklam değildir. İlgili kurum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait resmi bir kurum. İlgili konu ise otuz Aralık iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayınlanarak bizzat Cumhurbaşkanlığı onayı ile yürürlüğe girmiş bir konudur. Hayçep, üretimin artması ve üreticinin kalkınması amacıyla bilgilendirme videolar hazırlayan gönüllü üretici platformudur. Her videomuzda dile getirdiğimiz gibi hazırladığımız videolar bizzat resmi belgelere dayanmakta ve ilgili belgede yer alan tarih itibariyle güncelliğini korumaktadır. Bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Video içeriğimizde yem kredisi hakkında ilgili kurumun izin verdiği ölçüde ön bilgi verilerek daha önce yem kredisi kullanmış üreticilerimizin yorumları seslendirilecektir. Programa başvurmayı planlıyorsanız limit, vade, faiz, masraf, komisyon, sigorta gibi konularda ön bilgi sahibi olarak daha net kararlar verebilirsiniz. Değerli üreticiler, birazdan yorumlarda da göreceğiniz gibi rakamlar arasında ciddi farklılıklar söz konusu. En net bilgiyi şubenizden sistem bilgilerinizin teyidi sonrasında alabilirsiniz. Zira ilgili programa başvurduğunuz döneme, şubeye, kredi tutarına, ödeme periyoduna, işletme kapasitenize, teminatlarınıza, kredi sicilinize ve notunuza göre rakamlar değişebilmektedir. Dilerseniz şimdi program detaylarına geçelim. Program hakkında yasal bilgilendirmeyi bir önceki videomuzda yapmıştık. Bu yüzden akılda kalıcı olması adına bu videomuzda soru cevap şeklinde ilerlemeyi planlıyorum. Program üst limiti ne kadardır? Program üst limiti ilgili tebliğde on milyon T L olarak belirtilmekte. üç yüz bin T L'ye kadar üç yüz bin T L'de dahil yüzde yüz faiz destekli yani faizsiz kullandırılacağı ifade edilmektedir. üç yüz bin T L üzerinde kullandırılan kredilerde kriterlere göre faiz indirimi uygulanmaktadır. Peki bu kriterler nelerdir? Planlı üretim, sözleşmeli üretim, atıl işletme alımı, kendi yemini üretme, mera kullanımı, yurt içinde doğan hayvan alımı, kullanımı, kadın çiftçi girişimci, genç çiftçi girişimci, kırk yaş altı, yenilenebilir atık enerji kullanımı, birinci derecede tarımsal amaçlı örgüt. Bu kriterlere göre faiz indirimi uygulanmaktadır. Peki vade süresi ne kadardır? Şubenin mali durumu ve başvuru yoğunluğuna göre değişmekle birlikte vade süresi maksimum on sekiz aydır. Başvuru şartları nelerdir? Aktif olarak hayvancılık ile uğraşıyor olmanız ve bunu da belgelemeniz gerekir. Ç K S veya işletme belgeniz olmalı. İlgili tebliğde hayvanları teminat göstermeseniz bile krediye konu hayvanların sigortalatma zorunluluğu bulunmaktadır.
En az kaç hayvanım olması gerekir? İlgili tebliğde bu tarz bir kısıtlama bulunmamaktadır. Birazdan yorumlarda da göreceğiniz gibi her üreticinin üretim kapasitesi farklı. Banka gerekli gördüğü takdirde kapasite veya dekar şartı getirebilir. Yani şubenizde yoğunluk varsa ek kriter getirebilir ve bu hakkını da saklı tutar. İlgili tebliğde işletme finansmanlarında, finansman kullandırma esnasında, yatırım finansmanlarında ise işletme döneminden itibaren Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir kayıt sistemiyle çiftçi kayıt sistemi, örtü altı kayıt sistemi, hayvancılık bilgi sistemi, koyun keçi bilgi sistemi, e-islah kayıt sistemi, su ürünleri bilgi sistemi ve benzeri takip ve kontrol edilen konularda anılan bakanlığın ilgili kayıt sistemlerine kayıtlı olunması esastır. Ayrıca yatırım finansmanlarında konusuna göre vade boyunca Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir kayıt sistemiyle takip ve kontrol edilen konularda anılan bakanlığın ilgili kayıt sistemlerine kayıtlı olunması esastır. Bu karar kapsamında yalnızca Türkiye Cumhuriyeti sınırları, kara sınırı ve karasuları içerisinde yapılan tarımsal üretim faaliyetleri için yatırım ve işletme finansmanı kullandırılabilir. Birden fazla üretim konusunda finansman talebinde bulunan faydalanıcılara bu kapsamda kullandırılabilecek finansman üst limiti, finansmana konu ürünlerden en yüksek finansman üst limitine sahip ürüne göre belirlenir. Şimdi dilerseniz daha önce kredi kullanan üreticilerimizin yorum ve tecrübelerini gelin birlikte inceleyelim. Rüstem Bey, yüz bin kullandım, bin beş yüz lira fazla aldılar. Gayet normal. on sekiz ay sonra ödüyorsun, baba evlata vermez demiş. Devran Bey, Mardin Derik'te yüzde on beş kesiyorlar demiş. Bravo, geçen yıl yüz bin çektik, faiz yok dediler, sekiz bin masraf kestiler. Öderken tek taksit yüz sekiz bin T L aldılar. Ahmet Bey, reis sekiz bin T L diyorsun, banka normal traktör kredisinde bir milyonluk traktör alsan bile iki milyon ödüyorsun demiş. Bravo, usta sıfır faiz dediler verirken, geri alırken sekiz bin faiz aldılar. iki yıl önce bu dediğim. Ahmet Bey, iki yıl önce çok paraydı onu bilmiyorum ama biz öderken bir faiz söz konusu olmuyor. Hepsini çekmiyoruz da demiş. Bravo, net bilgi alıp çekmek lazım. Yoksa öderken imzalattıklarını önüne koyarlar, bir şey yapamazsın. Umutcan, sigorta komisyon var abi normal. Hüseyin Bey, aynen öyle, sadece masraflar dedi öderken gene aldı. Özcan Bey, merhabalar, beş yıldır hayvancılık yapmaktayım. Ç K S kaydı yok ama üzerime kayıtlı hayvanlar mevcut. Onların üzerine kredi çekebilir miyim?
Mehmet Bey, üzerine on beş yirmi hayvan oldu mu hayvan listesi ve bir ev ipotek oldu mu üç yüz bin çekebiliyorum, ben çektim demiş. Cengiz Bey, çekersin hayvan sayısına göre, örneğin arkadaşın on dört tane hayvanı vardı yüz doksan bin T L aldı demiş. Fuat Bey kefil istedi mi banka diye sormuş. Cengiz Bey evet iki tane, biri bendim demiş. Mahir Bey taşınmaz ipotek istiyor demiş. Özcan Bey kefil olması yeterli olur mu diye sormuş. Mahir Bey Ç K S hayvan sürüsünü veriyorsun, bankaya çalışıyor dosya, üzerine daha sonra kredi onaylanınca iki tane kefille kredini çekebiliyorsun diye yanıtlamış. Ramazan Bey ev arsa varsa olur hipotekte. Ensar Bey hayır demiş. Hüseyin Bey evet çekebilirsin. Evsenler tarım hayvancılık evet diye onaylamış. Ertan Bey abim kimseye danışma git bankaya görüş verirler demiş. Yavuzlar evet çekersin demiş. Muharrem Bey üç yüz bin liraya otuz bin masraf kesiyor banka demiş. Halil Bey geçen Mayıs ayında çektim. iki bin yirmi üçte yüz yirmi bin verdiler. yedi bin masraf aldılar. Hayvanlara sigorta parası elimde yüz on üç bin geçti. Hiç de aşırı fazla değil, ideal. Mehmet Bey keşke kredi vereceğine yem ucuz olsa keşke demiş. Tuncer Bey çekiyon demiş. Kubilay Bey devlet faizsiz para mı verir? Dosya masrafı, eksper ücreti, zartı zurtu semerine seksene vardırıyor demiş. Durdu Bey onu da kartta yüklüyor. Mehmet Bey yok nakit veriyorlar, o senin isteğine göre. Yavuz Bey nasıl karta yüklüyorlar, o parayı geri çekebiliyor muyuz diye sormuş.
Durdu Bey, tanıdığım bir yemci varsa çekersin diye yanıtlamış. Eray Bey, hayvan varlığı istiyor mu? Ç K S mevcut ama hayvancılığı bıraktım, teşekkürler diye sormuş. Murat Bey, evet kardeş, hayvan sayısı, ilçe tarım kaydı istiyorlar diye yanıtlamış. Ünal Bey, beş yüz elli bin çektim, yirmi beş bin T L kesti diye yanıtlamış. Mehmet Bey, dört yüz kırk beş bine yirmi yedi bin kesti, hayvan sigortası ve hayat sigortası dahil diye yanıtlamış. Arda Bey ne zaman diye sormuş. Muharrem Bey iki ay önce. Arda Bey tarsim yaptı mı diye sormuş. Muharrem Bey tarsim artı dosya masrafı falan iki yüz bin aldım, on dokuz bin lira kesti diye yanıtlamış. Ali Bey kaç büyükbaş sigortası şartı istediler diye sormuş. Arda Bey neye göre krediyorlar demiş. Ahmet Bey kaç ay sürdü başvuru yaptıktan sonra kredi çıkması diye sormuş. Mehmet Bey benim ilk kredim olduğu için iki ay sürdü demiş. Ferhat Bey faizsiz diye kandırıyorlar. Dosya masrafı adı altında normal bankaların faiz oranından para kesiyorlar. Sadece cebimizden çıkan paranın adı değişik. Zor Bey sadece hayvan olursa üzerimde veriyor mu kredi diye sormuş. Faruk Bey bu belgeye nereden ulaşabiliriz? Çünkü geçen gün gittiğimde bana yüz bin verebiliyoruz. Gerisiyle yem alabilirsiniz dediler. Vermemeye çalışıyorlar demiş. Biz de belgenin örneğini atmışız. Tarayıcınızda otuz Aralık iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete yazarsanız belgeye ulaşabilirsiniz. Tabi sübvansiyonlu kredi olarak da belirtmeniz gerekmekte. İbolisti aynı durumla ben de karşılaştım demiş. Harun Bey bir milyon kullandım, yüzde beş faiz diye gittim, kredi kullanana kadar yüzde yedi yaptılar. Faiz oranında para hesaba yattı. kırk gün bloka koydular. Toplam paranın hesaba geçmesi üç ay, ona göre başvurun diye belirtmiş. Paşa Bey faiz yok demeyin, alırken verirken yüzde yirmiye bağlarlar aga demiş ve gülücük koymuş. Harun Bey yirmi olmuş şimdi de herhalde demiş.
Tolga Bey bir de sabit faiz mi oynak mı diye sormuş. bir milyonu on sekiz ay sonra kaç T L'den ödeyeceksiniz diye sormuş. Ek olarak. Harun Bey bir milyon T L'ye yetmiş bin ödeyecektik, yüz kırk bin T L ödeyeceğiz. Şimdi hesaba yatana kadar oranlar değişirse farklı ödersin. Yattıktan sonra sabit diye belirtmiş. Değerli üreticiler, konu ile ilgili sizlerden gelen yorumların bir kısmını seslendirdik. Sizleri sıkmamak adına seslendirme işlemini burada bırakıyoruz. Konuyla ilgilenen ve merak eden üreticilerimiz kalan yorumları kendileri inceleyerek ön bilgi sahibi olabilir. Hayçep tarafsız gönüllü üretici, yani sizlerin platformudur. Düşünce ve tecrübeleriniz bizim için daima değerlidir. Şimdi sizi daha önce yem kredisi kullanan üreticilerimiz ile baş başa bırakıyorum. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Ama öncesinde evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir, soru, görüş ve önerilerinizi dilediğiniz zaman yorum kısmından yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.